İlkbahar mı, sonbahar mı? Takvimler Mayıs artık. Bahar geldi de gidiyor. Yaza geçiyoruz. Ne yazık ki o güller, o ağaçlar soluyor. Şimdi sana tut şu Mayıs'ı desem, bilmiyorum, tutabilir misin? Sırf benim için baharı içinde bir yerde saklayabilir misin? Sanmam, bilirim yapamazsın. Olsun, ben bir yıl beklerim. Aa, doğru, bir de sonbahar var. En sevdiğim mevsim. İlkbaharlar aldatıcıdır hep. Geldi diye sebepsiz sevinirsin, sonbaharda da üzülürsün nedensiz. Sanki başka bahar gelmeyecek. Oysa sonbahardır umut veren. İlkbahar her ne kadar kışı unuttursa da, sonbaharda bekle dercesine her sonun bir başlangıç olduğunu hatırlatır.